Şimdi neyi bitirdik? Buharlaşmayı bitirdik. Tamam. Aslında buharlaşmadan sonra benim elimde neyim var? Denge buhar basıncım var. Peki hocam bu buharlaşıyorsa buhar basıncı nasıl oluşuyor? Şimdi buharlaşma hızı neydi? Ortama verilen buhardan sağlanarak bulunuyordu değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi buraya üç tane deney tüpü yerleştirdim. Bunlar Erlenmeyer gerçi. Deney tüpü biraz önce ince olan şeydi. Parmak gibi diyebiliriz. He. Şimdi birinci Erlenmeyer'im, ikinci Erlenmeyer'im, üçüncü Erlenmeyer'im. Şuraya yazdım. bir dedim, iki dedim, bir de üç dedim. Ben Erlen diyeyim arkadaşlar. Erlenmeyer diye uzatmayayım. Şimdi birinci Erlenimde hangi maddem yuvarlak var bir de sıvı var değil mi? Tamam. Hangi maddem daha fazla? Sıvı daha fazla. Güzel. ikiye geldiğim zaman neyim azalmış? Sıvı azalmış. üçe geldiğim zaman yine ne olmuş? Sıvı azalmış. Ha, hocam yukarıda nelerim artmış? Yuvarlaklarım artmış. He. Demek ki denge buhar basıncı ne arkadaşlar? Ya da buhar basıncı dediğim olay ne? Buharların bulunduğu ortama yapmış olduğu basınca ne diyorum? Buhar basıncı diyorum. Yani benim burada artık tamamen ağzı kapalı olduğu için neye dönüştü içerisinde bulunan sıvı? Tamamen gaz haline dönüştü. Ve buradaki yuvarlaklar, şuraya ben sıvı dedim. Şuraya ben arkadaşlar gaz dedim. Bu gaz ne yapar? Sıvıların basıncı var mı? Biz ne diyorduk kimyada? Katı ve sıvıların fiziğe göre basıncı yok arkadaşlar. En çok benim maddenin hallerinden hangisinin basıncı var diyordum? Gazlar. Demek ki gazlar ne yapıyor? Basınç uygulayabiliyor. O zaman burası ağzı kapalıysa buradaki artık yuvarlaklar çeperlere ne yapacak? Daha çok hareket ettiği için sıvıya göre çeperlere çarpacak. Ve bu çeperler bana neyi sağlayacak? O çeperlere yuvarlakları, moleküllerin yapmış olduğu basıncı verecek. Bu basınç da bana neyi veriyormuş? Buhar basıncını ne yapıyormuş arkadaşlar? Veriyormuş. Biraz önce yazmıştım tahtaya. H iki O'nun sıvı halden H iki O'nun gaz haline geçmesine buharlaşma, gazdan sıvıya geçişe de ne diyorum arkadaşlar? Yoğuşma diyorum. Yukarıdaki olayda madde ısı alıyor. Aşağıdaki olayda ne yapıyor? Madde ısı veriyor. Tamam, o zaman bakalım, demişim ki buharlaşma hızının yoğuşma hızına eşit olduğu an sıvı buharıyla neymiş arkadaşlar? Dengedeymiş. He. Buradaki sıvının buharlaşmanın yoğuşmaya eşit olduğu an bana neyi veriyor? Denge buhar basıncını ortaya ne yapıyor arkadaşlar? Çıkartıyor. He. O zaman sorularda buhar basıncında herhangi bir eşitlik yok. Maddenin kendi ağzı kapalı olduğu zaman ısıyı aldıkça ne yapması arkadaşlar? Moleküllerine ayrılıp moleküllerinde kabın çeperlerine uyguladığı basınca diyorum. Ama denge buhar basıncını sorularda karşıma, bak burada denge. Bir insan nasıldır?
Dengelidir değil mi? Ya da e, bir meyve aldığımız zaman ne yapıyoruz? Dengeye gelmesini sağlıyoruz. Niye? Kilogramını ona göre ölçüyoruz. İşte burada da aynı. Benim elimde madde var. Her zaman ne dedik? Maddenin hallerinde su güzel örnektir. Zaten onu referans alarak ne yapılmış? Maddenin halleri açığa çıkmış diyebiliriz. Şimdi sıvı halden gaz hale geçerken buharlaşmaysa, gazdan sıvıya geçerken de yoğuşma. Bunların birbirine eşit olduğu anda ortaya çıkan basınç bana neyi veriyor? Denge buhar basıncını veriyor. Çünkü niye? Buharlaşma ile yoğuşma birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Onlar birbirine eşit olduğu zaman da benim buhar basıncım ama başına denge buhar basıncı olarak ne yapıyor? Geliyor. Geçelim bakalım hocam bir. Şimdi neyim varmış benim? Biraz önce demiştik ki buharlaşma hızı şunlara şunlara bağlı demiştik. Burada neye geliyor? Denge buhar basıncı neyine bağlıymış? üç S kuralı varmış değil mi arkadaşlar? Peki üç S kuralı ne? Sevgi, saygı, sadakat mı diyelim? Tamam, o da mantıklı. Bakalım ama neymiş? Sıvının cinsine, saflık derecesine, bir de neyi varmış? Sıcaklığa. Ha. Buradaki S'ler bizim için önemli. Çünkü niye? Ben buraya üç S dedim ya. Ö S Y M bu üç S'yi sever. Ö S Y M burada sana A Y T'yi de bağlar. Bu konuyu A Y T'ye de bağlar. T Y T'de olsa bile olmadı. T Y T'den direktmen bir tane soru ne yapar? Karşımıza gelir arkadaşlar. Tamam. Sıcaklık değişmediği sürece buhar basıncı ne yapmıyormuş? Kırmızıyla yazmışım zaten. Değişmiyormuş arkadaşlar. Soruda sıcaklık artıyor ya da azalıyor dediği zaman evet denge buhar basıncı ne yapar diyebiliriz? Değişir diyebiliriz. Ama sıcaklığım hiçbir şekilde değişmiyorsa benim denge buhar basıncım da ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Bakalım sıvının denge buhar basıncı nelere bağlı değil? Bağlı olan üç tane S var ama bağlı olmayan bakalım neymiş? Kabın hacmine, şekline ve sıvı miktarına hayatta bağlı olmaz arkadaşlar. Peki hocam sıcaklığa, saflık derecesine ve sıvının cinsine neden bağlı? Çünkü benim elimde Antalya'da mı su daha fazla kaynar ya da buharlaşır? Kars'ta mı daha fazla buharlaşır? Arkadaşlar sıcaklık dediğimiz zaman hissedilen ve gerçek sıcaklık ne yapıyor? Devreye giriyor. Anlaştık mı? Yani bizim bu hissedilen gerçek sıcaklık ve bağlı gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklığı neye göre ölçüyorum? Neme göre. Özellikle hangi neme göre? Bağıl neme göre ne yapıyoruz? Ölçüyoruz diyebiliriz. Tamam mı? Geçelim bakalım bir. He, neye geçmişiz? Şimdi buhar basıncını ne yapmışız? Bitirmişiz. E, bir sıvım buharlaştı. Tamam, güzel. E, buharlaştıktan önce de ya da sonra da ne olacak arkadaşlar? Kaynayacak. Peki bu kaynama nasıl meydana geliyor? Değil mi? Bir bakalım. Yani belki Ö S Y M karşıma kaynamayla buharlaşma arasındaki farkı sorabilir. Ben olsam sorarım. iki bin yedide çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi kaynamanın özelliklerindendir diye bir soru karşımıza geldi. Bunlar bizim için önemli. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi kaynama ne?
Bir madde sıvı ısı aldıkça ne yapıyor arkadaşlar? Kaynıyor değil mi? Her yerde gerçekleşiyor diyebiliriz. Bakalım cümlemi bir güzelce ne okuyayım size. Buharlaşmanın yalnızca sıvı yüzeyinde değil, biraz önce ne dedim? Her yerinde gerçekleşir. Sıvının içinde de meydana gelmesine ne, ne diyormuşum arkadaşlar? Kaynama diyormuşum. Peki hocam bu benim neyimin iş, ne işime yarayacak? E, su kaynamadığı zaman makarna içine ben atamam ki. Mecbur suyumun ne yapması lazım arkadaşlar? Kaynaması lazım. Niye? Akşama yemek yiyeyim değil mi? Tamam. Peki biz biraz önce dedik ki buharlaşma dedik. Açığa bir de buhar basıncı çıktı. Ha, burada neyim var benim? Kaynama var. Burada neyim çıktı açığa? Kaynama noktası çıktı. O zaman bakalım. Şimdi kaynama sıvının yalnızca yüzeyinde değil her yerinde gerçekleşen özellik. Isı aldıkça bana kaynamayı veriyorsa kaynama noktası da dış basıncın iç basıncı eşit olduğu anda ki noktaya ne diyorum arkadaşlar? Kaynama noktası diyorum. Peki hocam bir tane mi kaynama noktası var? Normalde bu şekilde dış basıncın iç basıncı eşit olduğu zaman kaynama noktası açığa çıkıyor. Ama bir de normal kaynama noktası var. Belki karşılaşırsınız diye verdim. O da bir sıvının bir atmosfer basınç altında bir atmosfer kaç milimetre civa? yetmiş altı santimetre civa, yedi yüz altmış milimetre civa ya da yedi yüz altmış torr diye ne yapacağız? on birinci sınıf. Evet konuşamadım. on birinci sınıfta veya arkadaşlar burada sıvılardan sonra maddenin hangi hali geliyor? Gazlar, gazlar da karşıma çıkacak, tamam. Bir atmosfer basınçta olan suyun kaynama noktası diyebiliriz arkadaşlar. Kaynama noktası neye bağlıymış? Kaynama noktası dış basınca bağlıymış. Tamam. Peki demişim ki deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. Kaynama noktası ne yapar arkadaşlar? Düşer. Tamam. Basınç arttıkça kaynama noktası ne oluyormuş? Artıyormuş. O zaman şuraya ben bir not yazabilirim. Derim ki basınç ile şöyle yapalım. Kaynama noktası nasıl orantılı? Doğru orantılıdır. Size zaten coğrafya öğretmenimiz bunu söylemiştir. Yükseklere çıkıldıkça deniz seviyesinden atmosfer basıncı ne yapar? Düşer. E, azalırsa kaynama noktasında ne yapar arkadaşlar? Azalır. Evet, geçelim diğer slaytımıza. Bakalım neymiş? Ha, biraz önce üç S kuralı vardı. Sevgi, saygı, sadakat. Değil mi arkadaşlar? Bu üç S bizim için önemli. Ama biz buna ne diyorduk? Saflık derecesi, sıvının miktarı ve sıcaklık. Neydi? Buhar basıncı bunlara bağlıydı. Peki kaynama noktasını etkileyen faktörler neler? Dış basınç. Evet ve doğru orantılı bir şekilde etkiliyor. Yükseklere çıkıldıkça azalıyorsa basınç, kaynama noktasında ne yapıyordu? Azalıyordu. Sıvının cinsi. Evet, sıvının cinsi önemli. Etil alkol yetmiş sekiz derecede kaynarken su kaç derecede kaynıyor arkadaşlar? yüz derecede kaynıyor. He hocam, şimdi kaynama noktası etil alkol yetmiş sekiz derecede kaynıyorsa, su yüz derecede kaynıyorsa arkadaşlar. Peki bunların arasındaki uçuculuk sorduğum zaman buhar basıncı nasıl orantılı? Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey diyeceğim. Şuraya not yazacağım. Buhar basıncı ile kaynama Hop, noktası diyelim. Nasıl orantılıdır? Ters orantılı. Mesela buraya yazdım. Etil alkol yetmiş sekiz derecede kaynar. Su kaç derecede kaynar arkadaşlar? Hepimiz artık biliyoruz. yüz derecede kaynar. Peki hangisi daha uçucudur burada? Alkol daha uçucudur arkadaşlar. Kime göre? Suya göre. Bunları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Gelelim. Dış basınç dedik. Sıvının cinsi, sıvının saflığı. He, biraz önce üç S kuralı vardı. Burada ne var? D S S kuralı var. Dilek sizi seviyor, tamam mı? Bu kuralımızın adı da bu. Ya da Dilek Hoca da olabilir ama Dilek sizi seviyor olsun. Anlaştık mı? Kalp gönderiyorum öğrencilerime. Peki gelelim neye? Kaynama noktası üç şeye bağlıysa peki bağlı olmadıkları neler arkadaşlar? Bakalım. Isıtıcının gücüne, sıvının miktarına ve kabın şekline neymiş? Bağlı değilmiş. Aynı buhar basıncında olduğu gibi kaynama noktası da arkadaşlar ısıtıcının gücüne, sıvının miktarına ve kabın şekline bağlı değildir. Şimdi bunlar maddenin halleri ya da madde ve özellikleri diye de geçebilir arkadaşlar. on ikinci sınıflar ve T Y T mezun arkadaşlar da bunları iyicene dinlesin. Çünkü siz de şu anda dokuzuncu sınıflarda aynı şekilde. Arkadaşlar bunlar on ikinci sınıfta bizim yaptığımız deneme sınavlarıyla ya da kitaplarda karşınıza illaki gelecek, tamam mı? Bunlar bizim için önemli. Özellikle kaynama ve buhar basıncı önemli. Geçelim hocam. Evet, derste telefonla oynamıyoruz değil mi arkadaşlar? Ama işte. Bakalım, bakalım, bakalım. Buharlaşma ve kaynama demişim. Ha, bu da kaymış. Normalde bu onun yanındaydı ama neyse. Buharlaşma maddenin sadece neresinde gerçekleşiyor? Yüzeyinde gerçekleşiyor. Ama kaynama neresinde gerçekleşiyor arkadaşlar? Her tarafında gerçekleşiyor. Ha, peki buharlaşma ve kaynama arasındaki farklar. Bunlar birbirleri içerisinde olan nelerim arkadaşlar? Farklar diyebiliriz. Peki her sıcaklıkta gerçekleşir. Kim her sıcaklıkta gerçekleşiyor? Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşiyor. Kaynama sıvının buhar basıncının dış basıncı eşit olduğu anda gerçekleşir. Evet, saf sıvılarda kaynama süresince sıcaklık neymiş arkadaşlar? Sabitmiş. Tamam. Sıvı yüzeyinde gerçekleşir. Biraz önce gösterdik. Sıvının her yerinde gerçekleşiyor. Tamam. Yavaştır demiş. Evet, buharlaşma yavaş olacak. Kaynama nasıl olacak arkadaşlar? Hızlı olacak. Mesela çaydanlık kaynadığı zaman ne yapıyor? Tataşıyor değil mi? Fokur fokur ne yapıyor? Kaynıyor. Tamam. Buraya gelelim. Kabarcıklar oluşmaz. Buraya gelelim. Kabarcıklar oluşur. Az enerji gerektirir. Evet, buharlaşma zaten yavaş gerçekleştiği için az enerji gerçekle gerekiyor. Hızlıdır demiş. Nasıl gerekiyormuş arkadaşlar? Çok enerji gerekiyor. Niye? Çünkü sen kaynama. Şimdi Ee, şöyle bir şey var. Biz size demiştik ki moleküller arasında çekim kuvvetleri vardı. Bunlar zayıftı. Niye? Kime göre zayıftı? Atomlar arasında gerçekleşene göre değil mi? Onların enerjisi daha fazlaydı. Kime göre? Zayıf etkileşimlere göre. He, o zaman burada senin madden önce bir kaynasın, daha sonra buharlaşsın değil mi? O zaman burada ilk etkilenen kim? Kaynama. Demek ki o yüzden kaynamaya ne gel ne diyorum arkadaşlar? Güçlü etkileşim diyebilirim. O yüzden fazla bir enerji ne yapıyor? Gerekiyor. Hangisine bağlıymış buharlaşma? Maddenin cinsine, saflığına, sıcaklık, basınç, yüzey alanı, neme bağlıymış. Ama kaynama maddenin cinsine, saflığına ve neydi arkadaşlar? Dış basınca bağlıdır diyebiliriz. Buhar basıncı ve kaynama noktalarını karıştırmıyoruz, tamam? Buhar basıncı neydi? üç S. Sevgi, saygı, sadakat, saflık, sıcaklık ve sıvının cinsi diyebilirdik değil mi arkadaşlar? Ama neydi? Dilek Hoca sizi seviyor demiştik. Dış basınç, sıcaklık, sıvının cinsi neydi? Bu da kaynama noktası, bunlara bağlıydı. Geçelim bakalım hocam ne varmış bir? Atmosferde su buharı varmış arkadaşlar. Ha, şimdi atmosferde su buharı denildiği zaman, atmosferde su buharı denildiği zaman aklıma neler gelecek? Şimdi benim aklıma su denildiği zaman bir sürü bir sürü olaylar geliyor. Yağmur geliyor, nem geliyor. Değil mi arkadaşlar? Bu yağmur çok fazla ısındığı zaman, hava soğuduğu zaman kar olarak ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. Bu bu şekilde gerçekleşiyor. Bakalım nem neymiş? Havadaki su buharına ne deniliyormuş arkadaşlar? Nem deniliyormuş. Peki bağıl nem ne? Yazmışım oraya bir metreküp havanın neme doyma oranı, değil mi? Taşıyabileceği, alabileceği kadar miktar. Bu bizim için önemli. Kuru hava ne arkadaşlar? Nem olmayan, yani su buharı bulunmayan havaya ben ne diyorum? Kuru hava diyorum. Neler örnek verilebilirmiş? Çöl, başka? Güneydoğu ne yapıyormuş arkadaşlar? Örnek verilebiliyormuş. Peki doygunluk noktası. Ha, doygunluk noktası neymiş? Hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarına, havanın o sıcaklıktaki değerine ne deniyormuş arkadaşlar? Doygunluk hissi deniyormuş. Demek ki bir mesela ben de yemek yediğim zaman doygunluk hissine ulaşıyorsam mı bilmiyorum, ulaştığımı düşünüyorum. Havada ne yapıyormuş arkadaşlar? Doygunluk hissine ne yapabiliyormuş? Ulaşabiliyormuş. Fazla o ne kadar nem varsa o kadar diyebiliriz. Peki gerçek sıcaklık. Fark ettiyseniz bu slide tamamen coğrafya arkadaşlar, değil mi? Evet. Bakalım gerçek sıcaklık neymiş? Gerçek sıcaklık da belirli bir yükseltide ölçülen neye deniyormuş? Sıcaklığa deniyormuş. Yani meteoroloji, meteoroloji, hava durumunun, değil mi? Meteoroloji mi? Heh, meteorolojideki hava durumlarını bize veriyorlar ya arkadaşlar. Onlar gerçek sıcaklık. Bir de bizim için ne var? Hissedilen sıcaklık var. O da atıyorum bana dedi ki bugün Ankara'da da otuz derece. Ama hissedilen sıcaklık otuz dört derece. Ama bu kişiden kişiye göre değişiyor. Ben kansızım, hemen üşüdüm. Belki ben hava otuz derece ama ben havayı ne kadar hissediyorum? yirmi sekiz ya da yirmi beş hissediyorum. Ama bazısı da ne kadar hissediyor? Uf, bugün hava çok sıcak. otuz sekiz hissedilen bu olabiliyor değil mi arkadaşlar? Tamam, buraya yazmışız.
Gerçek ve hissedilen sıcaklık bağıl nem kavramıyla ifade edilir ve neymiş arkadaşlar? Doğru orantılıymış. O zaman bağıl nem bana neyi sağlamış oluyor? Gerçek sıcaklıkla hissedilen sıcaklığın ölçülmesini ne yapıyorum arkadaşlar? Bağıl nem ile, değil mi Ramazan Hoca, hesaplıyoruz. Geçelim bakalım neye? Aa, sorularımız varmış değil mi bebişler? Sorularda biraz önce dediği gibi buhar basıncını vermiş değil mi? yetmiş santimetre civa demiş. Alkol, metil alkol ve saf su varmış. He, şimdi buraya geldim o zaman. Hangisi metil alkol, hangisi su? Hmm, biraz önce demiştik ki buhar basıncı ile kaynama noktası nasıl? Ters orantılı. He. Uçuculuk kimle doğru orantılıydı? Buhar basıncıyla doğru orantılıydı. O zaman T bir anında kim var arkadaşlar? T bir A ise A'ya ben ne dedim? Metil alkol dedim. T ikiye geldim. T kimle gelecek? B noktası. O zaman ben buna ne diyebilirim? Su diyebilirim. Tamam. A metil alkol, B saf sudur demiş. Evet, bu doğru arkadaşlar. T iki B sıvısının yetmiş santimetre civa dış basınçtaki kaynama noktasıdır demiş. Tamam, bu da doğru. A sıvısının moleküller arası çekim kuvveti B sıvısının moleküller arası çekim kuvvetinden neymiş? Büyükmüş. Bu tamamen ne gelmiş olacak arkadaşlar? Yanlış gelir. Yani moleküller arası çekim kuvveti kimin daha büyük olması lazım? Kaynama noktasında daha büyük olması lazım. Çünkü biz buharlaşmada ne demiştik? Moleküller arası çekim kuvveti istiflenme ve bu buharlaşmayla nasıldı? Ters orantılıydı. Geçelim hocam. Diğerine bakalım. Evet. Bana ne demiş? İzmir, Denizli, Ankara vermiş. Bağıl nem oranlarını sormuş. yüzde seksen, yüzde altmış, yüzde yirmi demiş. Bu şehirlerde sıcaklığın otuz derece olduğu bir gün hissedilen sıcaklıkların karar karşılaştırılması. İyi de benim hissedilen sıcaklık ve e, gerçek sıcaklığım kime göre hesaplanıyordu? Bağıl neme göre hesaplanıyordu. O zaman bağıl nem oranları en fazla kimde? İzmir'de. Daha sonra kimde? Denizli'de. Daha sonra kimde arkadaşlar? Ankara'da. O zaman bir büyük, iki büyük, üç. Cevabım ne gelmiş oldu? Adana gelmiş oldu. Geçelim. Evet, bakalım. Rakım. Hmm, rakım güzel arkadaşlar değil mi? Denizden uzaklığı ne yapıyor? Ölçen mesafe diyebiliriz. Zaten bana vermiş bir noktanın deniz seviyesinden olan yüksekliğidir. Buna göre rakım değerleri verilen aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangisinde saf suyun kaynama noktası daha yüksektir? He, yukarılara çıkıldıkça ne yapılıyordu? Düşüyordu değil mi arkadaşlar? O zaman bana en yükseği soruyorsa demek ki bana diyor ki en yakın olanı diyor. Hangisi aşağıda en yakın olan? elli metre en yakın. Demek ki elli metrede suyunun, suyumun kaynama noktası bir atmosfer basınçta daha fazla arkadaşlar. Evet, bakalım buraya. Demiş ki bana iki tane maddem varmış. Bir süre bekletildikten sonra X sıvısının miktarının Y sıvısının miktarından daha fazla olduğu gözlemleniyormuş. Tamam.
O zaman X sıvısı miktarının Y sıvısı miktarından daha fazla olduğu gözleniyorsa yoğunluk olduğuna göre bu ne? X büyük kimden? Y'den arkadaşlar. Yoğunluk diyebiliriz ve kaynama noktasına ne yapabiliriz diyebiliriz. Y sıvısı X sıvısına göre daha uçucu. Doğru mu? Doğru. yirmi beş derecede X'in buharlaşma hızı Y'nin buharlaşma hızından düşüktür demiş. Evet, bu da doğru. X molekülleri arasındaki çekim kuvvetleri Y molekülleri arasındaki çekim kuvvetlerinden fazladır. Evet, niye? Moleküller arası çekim kuvvetinin fazla olması demek kaynama noktasının fazla olması demek. E ben zaten burada buldum mu? X'in kaynama noktası kimden fazlaymış? Y'den fazlaymış arkadaşlar. O zaman cevabım ne gelmiş oldu hocam? Edirne gelmiş oldu. Geçelim bakalım. Evet, bakalım ne demiş? Aynı ortamdaki kaynama noktaları arasındaki ilişki. Uçuculuğu en fazla olan X'tir. Evet arkadaşlar, kaynama noktası Y büyük, Z büyük, X ise bunun buharlaşma ya da ne diyelim uçuculuğu ne gelecek? X büyük, Z büyük, Y gelecek. O zaman uçuculuğu en fazla olan X'tir. Doğru mu? Doğru. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı en fazla olan Y'dir demiş arkadaşlar. Bence bu yanlış. Moleküller arası çekim kuvvetleri e, doğruydu kaynama noktasıyla Y büyük, Z büyük, X olduğuna göre cevabım ne gelmiş oldu? bir ve üç olarak ne yaptı? Karşıma çıktı. Ne anlatıyorsa karşımıza soru olarak gelmesi güzel arkadaşlar. Demek ki doğru yoldayız hep birlikte. O zaman bakalım meteoroloji haberlerinden verilen hissedilen sıcaklık kavramı ile ilgili. Bana ne demiş? Hangileri doğrudur demiş. İnsan vücudunun hissettiği sıcaklık değeridir. Evet, gerçek sıcaklık ölçülebilen, hissedilen sıcaklık neydi? İnsanların hissettiği sıcaklıktı. Bağıl nem düşük hava sıcaklığı olduğundan daha soğuk hissedilir. Evet, gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklık kime göre ölçülüyordu? Bağıl neme göre ölçülüyordu. Bu da doğru. Her insanın hissettiği sıcaklık farklı olabilir. Evet, ben kansızım. otuz dereceyi yirmi beş gibi hissediyorum. hissediyorum. Bazı insanlar otuz dereceyi otuz beş otuz sekiz gibi ne yapabiliyor? Hissedebiliyor. Cevabım ne geldi? E seçeneği geldi. Bakalım bu sorumuza hangileri doğrudur demiş. Şimdi bana vermiş sıcaklık. Hmm. Ne diyor? Y diyor, X diyor, Z diyor. Aynı sıcaklıkta buhar basınçları demiş arkadaşlar. Hangisinin sıcaklığı daha düşük, bu mu? O zaman kaynama noktasını aldığım zaman ne diyeceğim kaynama noktasına? Y yetmiş sekizmiş. Demek ki Y büyük. Kimden? kırk sekiz olan Z'den. O da kimden büyük? X'ten büyük. O zaman buhar basınçları ne gelecek? X büyük, Z büyük, Y gelecek. Bir doğru mu? Doğru. Moleküller arası çekim kuvveti demiş. E, moleküller arası çekim kuvveti kimle doğru orantılıydı? Kaynama noktasıyla doğru orantılıydı. Y büyük, Z büyük, X demiş. Bu da doğru mu? Doğru.
Aynı ortamda kaynama sırasında buhar basınçları ne gelecek arkadaşlar? E yukarıda da dedik, aşağıda dedik. Gelmeyeceği için cevabım ne geldi? bir ve iki olarak karşıma çıktı. Aa, bir geri gelelim hocam. Yansımasın şuradan. Tamam, sorularımız ne yapmış arkadaşlar? Bitmiş. Demek ki biz bugün neyi bitirdik? Gazlara geçmedim. Ee, gazlara geçsem sıvılar tamamen oturmayacaktı. Biz bugün fazla bir soru çözerek biraz daha detaylı olarak sıvıları da bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde gaz, plazma, maddenin ısınma ve soğunma, soğuma grafikleri gibi ne yaparız? Gideriz birçok şekilde. Kendinize iyi bakın. Tekrarlarınızı yapın. Bolca buradaki notları ufak tefek olan, bak bunlar tamamen T Y T odaklı ve dokuzuncu sınıf müfredat ve biraz daha T Y T ağırlıklı. Bunlardan soru geliyor gelmiyor değil. Ufak tefek notlarınızı alın. Ben size her zaman derste de derim. Önemli olan yerleri ben kırmızıyla yazdım değil mi? Siz bunları A dört kağıdına, küçük post-it kağıtlarına yazın. Çalışma masanıza ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Sizi, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Renderforest dot com.